Arkadaşlar merhabalar. Evet, iki bin yirmi beş Y K S sınavlarını hem T Y T'yi hem A Y T'yi birazcık değerlendirelim. Konuşmamız gereken şeyler var, söylememiz gereken şeyler var. Morali bozuk olan arkadaşlarımız var, morali iyi olan arkadaşlarımız var. Şu an kafalar birçok karışıklık var. Şimdi bu karışıklıkları biraz gidermeye çalışalım. Sınavın nasıl olduğunu konuşalım. Şöyle bir şeyler yaptım, onları sizlere anlatacağım. Ama öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bu sınavların sıralama sınavları olduğunu unutmamamız gerekiyor. Tamam, bazı kızgınlıklarımız var, söyleyeceğimiz kelimeler var. Ama önce sen moralini bir kere güçlü tutmaya çalışacaksın. Niye? Şimdi bunu iki bin yirmi dörtte de yaşadık, iki bin yirmi birde de yaşadık. Sınavların zor olduğu senaryolarda sen istediğin bölümü yine kazanıyorsun. Düşük netlerle kazanıyorsun. Ö S Y M şu anda sizin mutlu olmanızı elinizden alıyor sadece. Sevmiyorlar bizi demek ki. Şimdi hocam ne demek bu? Şimdi biz sınavdan çıktığımızda şimdiye kadar işte şöyle netler yaptıysak daha fazla net yapmak için giriyoruz. Sınavdan çıktıktan sonra başardım diyebilmek hissi her gencin istediği bir duygu ve en masum duygu. Çünkü aylarca çok fazla emek verip çalışılıyor ve sınavdan çıkıldığı zaman kafa karışıklığı. Acaba zor muydu, kolay mıydı, kazanacağım mı, kazanmayacağım mı, sıralamalar nasıl olacak, ortalamalar nasıl olacak, bunlara bakmaya çalışıyoruz. Şimdi iki bin yirmi bir, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sınavlarında tamamen bunu yaşadık. Şimdi bu iki bin yirmi beşte daha yaşamadık. Şimdi onları detaylıca anlatacağım. Peki hocam olaylar nasıl gelişiyor? Arkadaşlar bir kere artık Ö S Y M ile M E B'in arasında inanılmaz derecede bir uçurum var. Şimdi bu uçurum hem yapılan açıklamalarda M E B kaynakları, işte M E B denemeleri, bunların benzer soruları gelecek derken çok farklı farklı soru senaryolarıyla karşılaşıyoruz. Benim yıllardır sınav değerlendirme videolarında söylediğim bir şey var ya, bir şey var. Türkiye'de dershaneye gidemeyen, Türkiye'de kendi başına ders çalışacak olan bir öğrenci bu sizin sorduğunuz soruların çözümlerini veya bilgisini nerede öğrenecek? Anlatıyor musunuz lisede bunu? Lise müfredatlarında veya yayınladığınız kitapların içerisinde bunların benzerleri var mı? Yok. Peki şimdi bizden ne isteniliyor? Bizden istenilen şey sınavda bu soruları çözmemiz. Güzel. Peki bu soruları tamam bizler anlatmaya çalışıyoruz. Dershaneye gidenler orada anlatmaya çalışıyor. Herkese eğitim şartlarını sağlamaya çalışıyoruz. Ama soruların dengesiz olduğu yerlerde bizler de ç-, şeysiz kalıyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü artık Ö S Y M diyor ki ben diyor soru seviyemi diyor bir tık yukarı çıkarıyorum. iki bin yirmi birde sordular soruları. Biz soru bankalarımızı daha da zorlaştırdık. iki bin yirmi dörtte sordular, soru bankalarımızı biraz daha zorlaştırdık. iki bin yirmi beşte biraz da ya şimdi yayınlarla Ö S Y M arasında artık böyle kafa kafaya şey oluyor. Yani biz onlar arttırıyor, biz arttırıyoruz. Onlar arttırıyor, biz arttırıyoruz. Bunun sonu nerede bitecek bilmiyorum. Yani gerçekten böyle bazı sorular var. Bazı sorulara bakıyorum. Ben şimdi o soruyu kendim yazsam soru bankama koymam dediğim sorular sınavda gelebiliyor artık. Sorular kötü mü? Değil. Sorular kalitesiz mi? Değil. Ama bir sıkıntılar var arkadaşlar. Gerçekten bir sıkıntılar var. İşte sınav daha ölçücü olabilir mi? Olabilir. Sınav daha mantıklı bir sınav olabilir mi? Olabilir. İşte bunları yapmaları sizin mutluluğunuzu elinizden alıyor ne yazık. Bir kere hep şunu söylüyorsunuz. Hocam iki bin yirmi dört, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş bir kıyas var. Şimdi arkadaşlar bir kere özellikle iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beşi kıyaslayabilmemiz için bir kere bir şeye bakmamız lazım. Onun iki bin yirmi dördün T Y T zorluğuna, iki bin yirmi beşin T Y T zorluğuna, iki bin yirmi dördün A Y T zorluğuna, iki bin yirmi beşin A Y T zorluğuna bakmamız lazım. Şimdi onları detaylıca konuşacağız. Ama bu sınavlar arkadaşlar bana şunu gösteriyor. Bakın net bir şekilde şunu gösteriyor. Şu anda işte sosyal medyada da orada da burada da her yerde işte sorular arasında bir kıyas var. Benim derdim, bakın benim derdim sınavın zor olması, kolay olması, o olması, bu olması değil ya. Gerçekten bu değil. Sınav zor olabilir. Bakın bu sınavları yapabilirsiniz. Ama bu sınavları yaptığınız senaryoda ya okullarda veya açtığınız kurslarda hiçbir özel öğretim kurumuna gitmeden, özel okula gitmeden bu çocukların da diğer çocukların da bu soruları nasıl yapabileceğini bir düşünmemiz lazım öncelikle. Yani şimdi bazıları yazacaklar, yorum yazacaklar. Şimdi diyecekler ki ya hocam işte öyleydi, kolaydı, yapabilirdik şöyle. Tamam, tamam senin için doğru. Senin için doğru bu. Sen belki dershaneye gittin, belki kitaplarını alabildin, o oldu, bu oldu. Ya veya YouTube'dan ders çalıştın, YouTube'daki hocalardan faydalandın, yapabildin. Ya şimdi YouTube'u bilmeyen veya işte kendi başına da bir şey yapmaya çalışan insanlar yok mu ya? Yani şimdi eğitim şöyle bir şey mi? Ben okullarda böyle bir şeyleri anlatırım, zor soruyu sorarım, sen nerede öğreniyorsan öğren. Böyle mi ya eğitim? Yani eğitim eğer böyleyse, yani benim tek feryadım, tek şeyim bu. Okullarda öğretilmeyen bilgilerin sorulması benim derdim. Bunun üstündeki bilgileri eğer ben anlatıyorsam, o anlatıyorsa, bu anlatıyorsa, özel okul anlatıyorsa, kurs anlatıyorsa burada bir eksiklik var demektir. Sonra yok kurslar kapanacak, yok şöyle olacak, kapanmaz. Kapatamazsınız. Çünkü sizin verdiğiniz eğitim sistemiyle bu soruların çözülme imkanı yok. Ondan sonra işte çocuklar niye kursa gidiyor, çocuklar niye YouTube'dan ders çalışıyor, niye oluyor, bu oluyor. İşte bu yüzden oluyor. Çünkü sizin yayınladığınız devlet kitaplarıyla, sizin yayınladığınız deneme diye yayınladığınız sorularla sorulan sorular arasında uçurumlar varsa burada bir sıkıntı vardır.
Bu çocuklar mutlu olmayı hak ediyorlar. Bakın zorluğundan, kolaylığından bağımsız söylüyorum ya. Yani herkes, bu karar alıcıların, herkesin çocukları el bebek, gül bebek, her şey mutlu durumdayken, yurt dışlarında istedikleri yerlerde okuyabilir durumdayken, benim böyle bir köyün bir yerinde bir tane bir tane bir tane öğrencim eğer bunlara ulaşamıyorsa burada sıkıntı vardır. İşte yani zorluğunu kolaylığını geçmişim. Sen oradaki o çocuk bu soruları çözebilecek bilgiye nerede ulaşacak? Sadece bizim derdimiz bu. Şimdi haydi sınavı yavaş yavaş değerlendirelim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. T Y T matematik adına değerlendiriyorum. iki bin yirmi beş T Y T matematiği arkadaşlar iki bin yirmi dörde göre daha zor, daha vakit alıcı, sıkıntıya sokucu bir sınav. Şimdi ben dün akşam soruları hem T Y T'nin matematiğini hem A Y T'nin matematiğini arka arkaya çözdüm. Ve bu sabah da şöyle bir şey yaptım. Aldım, yapay zekaya yolladım soruları. Dedim ki kaç tane kelime var bu sınavda? Orta düzeyde okuma hızı olan bir öğrenci soruları anlayarak, bak çözerek demiyorum, sadece anlayarak arka arkaya soruları okuduğunda ne kadar zamanını alır dedim. T Y T seksen yedi dakikada sadece okuması sürüyormuş arkadaşlar. Ben oku-, ben kronometre turak yapmadım. Yapay zekanın söylediği şey. Şimdi seksen yedi dakikada sadece okunarak okunması süren bir sınavda daha optik doldurması var, çözmesi var, yorum yapması var, biraz düşünmesi var, var oğlu var. Şimdi böyle bir sınavda sen bu zamanın içerisinde bu çocukların bu sınavı yetiştirmesini bekleyemezsin. Tabii beklediğin şeyler olabilir. Bunu yapmanın sebebi çocukların daha hızlı okuması, okuma becerilerinin gelişmesi falan olabilir. Ama yani birazcık da işte pedagoji dediğimiz biraz daha öğrencilerin de yapılabilir halde olmasını, en azından kelime sayısını ayarlayarak daha zamanı iyi kullanmalarını sağlayabilirsiniz. Bakın biz hep şunu söylüyoruz. Turlama yapacaksınız, onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, taktik geliştireceksiniz diyorsunuz diyoruz ama ya sınav hangi taktiği yaparsan yap yetiştirmek çok zor bu T Y T sınavını. Yani taktik ötesi bir şey olması gerekiyor. Ya da çocukların artık iyice bazı soruları iyice atlaması gerekiyor. Böyle de bir turlama da yok. O yüzden bir kere T Y T sınavı arkadaşlar iki bin yirmi dördün T Y T sınavına göre zor. Kıyası yaparken total bir kıyas yapacağız. Şimdi gelelim A Y T'ye. A Y T'de şöyle, ben iki bin yirmi dördün sorularını da açtım dün. iki bin yirmi beşin sorularını da açtım. Böyle bir çizelge yaptım. Tabii ki bu zorluk, kolaylık seviyeleri benim yorumum arkadaşlar. Şimdi kolay, orta, orta üstü, zor ve çok zor diye beş tane barem yaptım. Şimdi bir kere iki bin yirmi dört T A Y T sınavında üç tane kolay soru diyebiliyoruz. iki bin yirmi beşte çok kolay dediğimiz iki tane soru.
Orta dediğimiz soru iki bin yirmi dörtte on üç tane var. iki bin yirmi beş A Y T'de on tane var. Yani kolay orta standart bir öğrencinin yapabileceği soru sayısı burada on altı taneyken burada on iki tane. Tamam. Bak, çok zor soru sayısı iki bin yirmi dört A Y T'de iki bin yirmi beş A Y T'ye göre daha fazla. Şimdi ama işte orta üstü ve zor sorulara bakalım şimdi. Şimdi burada orta üstü on tane, burada orta üstü on beş tane. Yani bizim burada tamam yapılabilir soru sayısında bir şeyimiz var. Ee, yani çok zor soru sayısını daha azaltılmış, daha yapılabilir sorular var iki bin yirmi beşe. Ama buraya da baktığımız zaman arkadaşlar işte zor soru sayısı, zor soru sayısı aslında orta zor, şey orta üstü ve zor soru sayısı artırılarak işte oradaki dengede bir şey yapılmış. Mesela geçen yılki sınavda biz şunu söylemiştik. Arka arkaya, arka arkaya, arka arkaya, arka, arka arkaya böyle çok şey sorular geliyor. Şimdi bu yılın sorularına da baktığımız zaman böyle çok azımsanacak, küçümsenecek sorular yok ha. Yani yorucu, yine detaylı detaylı düşünmeniz gereken, her sorunun içerisinde farklı bir mantık olan sorular var burada da. İşte o yüzden iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş değerlendirmesine bakarken toplam bakıyorum. Yani ben iki bin yirmi beş A Y T'ye tek bakmıyorum, iki bin yirmi dört A Y T'ye de tek bakmıyorum. Bütün olarak baktığımızda şimdi iki bin yirmi dördün T Y T'sinin bir tık daha kolay, hadi iki bin yirmi dördün A Y T'sinin bir tık daha zor olduğunu söyleyelim. Bak iki bin yirmi dördün A Y T'si daha zor diyelim ama T Y T'si bir tık daha kolay. Ama oranın T Y T'si iki bin yirmi beşin T Y T'si daha zor, iki bin yirmi beşin A Y T'sine bir tık daha kolay desek bile aslında toplamda baktığımızda birbirlerine yakın sınav haline gelmiş oluyorlar. Şimdi T Y T'nin yüzde kırkı, A Y T'nin yüzde altmışı alındığı senaryoda T Y T'nin ölçücülüğü, T Y T'nin peki netlerimiz bir tık daha önem kazanmış olur. Hocam peki sıralamalar nasıl olur? Arkadaşlar bir kere sıralamalar konusunda da çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bence A Y T matematik Türkiye ortalaması bir tık yükselecek. Yani geçen yıl A Y T matematik ortalaması beş buçuk falan da herhalde net ortalaması. Bu yıl altı buçuk yedilere falan çıkar. Ama bunun bazı sebepleri var. Sadece sorular değil. Geçen yıl üniversite sınavına giren öğrenci sayısı fazlaydı, bu yıl düşük. Düşük olduğu senaryoda aslında sınavla direkt ilgilenen öğrenciler giriyor. Daha nitelikli öğrenciler giriyor. Daha nitelikli öğrenciler girdiği için A Y T'nin yapılma oranı bir tık yükselecektir. Ama T Y T'deki yapılma oranının düştüğü senaryoyu düşündüğümüzde diğer branşları katmadan söylüyorum. Hemen hemen iki bin yirmi dört sınavından biraz yüksek de olabilir, biraz düşük de olabilir. Ama iki bin yirmi dört sınavı totalde baktığımız zaman Y K S sınavından bence çok uzak bir sınav değil. Kafa kafaya bir sınav diyebiliriz. Yani siz hesap yapmayı seviyorsunuz. Giriyorsunuz iki bin yirmi dörde göre bir hesaplayalım, iki bin yirmi bire göre bir hesaplayalım falan diyorsunuz.
Ben e, işte dediğim gibi neye göre değişecek? Bu yılki giren öğrencilerin donanımlıklarına göre veya niteliklerine göre değişecek bir şey de var. Yani aslında iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beşi direkt kıyaslamak bile mümkün değil. Çünkü sınava giren öğrenciler farklı. O yüzden arkadaşlar yani iki bin yirmi dörtten bir tık yüksek de gelebilir, bir tık düşük de gelebilir ama çok farklı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Yani bu değerlendirmelerimizin sonucunda arkadaşlar bekleyip görmekten başka yapacak başka bir şey yok. Yani o sınava mı yakın, bu sınava mı yakın, çok kafayı bulandırmaya gerek yok. Elinizden gelenin en iyisini yaptınız, büyük bir mücadele verdiniz, hayatınızın en onurlu savaşını verdiniz. Ama işte böyle sınavların olduğu yıllarda arkadaşlar ne yazık ki sınav sonuçları gelmeden hiçbir şey söylemek mümkün değil. İşte benzerlikleri söylüyoruz, on söylüyoruz, zorluklarını falan değerlendiriyoruz. Ama bu sınava girenlere göre değişecek bir şey de olduğu için çok fazla kendinizi yormadan, çok fazla kendinizi hırpalamadan, ben işte şu kadar net yapıyordum, bunda bunu yaptım, bu böyle oldu, bu böyle oldu, bu böyle oldu, bunlara çok fazla takılmadan artık dinlenmeye geçebilirsiniz. Tabii ki zor, kolay değil arkadaşlar. Bu söylediklerimi yapmak kolay değil. Yani T Y T'de yüz on net yaparken seksen tane işaretleyen öğrenci mesajı gördüm. Yani bunlar hiç tatlı şeyler değil, çok yorucu şeyler. Hem aile olarak hem öğrenci olarak çok sıkıntılı şeyler. Ne yazık ki ama son yıllarda arkadaşlar Ö S Y M ne yaptığını ben de anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten anlamıyorum. Ee, anlatacak birisi varsa da gerçekten bana anlatsın. Tamam, güzel sorular var, kaliteli sorular var, vay be dediğimiz sorular gerçekten var. Ama yani totalde de baktığımız zaman daha iyi olabilir mi? Olabilir. Daha güzel olabilir mi? Olabilir. Biz iki bin yirmi bir yılına kadar, iki bin yirmi biri katmıyorum, Ö S Y M'ye hayrandık ya. Hiç bu şekilde konuşmaları yapmıyorduk bile. Ö S Y M sınavı yapıyordu. Ondan sonra çok zormuş, kolaymış, hiç böyle şeyler konuşulmuyordu bile. Ne oluyordu? Herkes ortalamasını biliyordu, sıralaması yine olabiliyordu. Sıkışmalar oluyordu. Sıkıntı yok. Yani olsa bile sıkıntı yok. Yine bir sıralama yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Ama son yıllarda arkadaşlar gerçekten anlamadığım, böyle sürekli çıtayı yukarı çıkarıp sürekli böyle daha farklı bir yerlere götürüp ve en kötüsü orta öğretimdeki anlatılmayan birçok şey, tamam müfredatta var ama anlatılmıyor, kitaplarında yok. Hocalar sınıflarda dersleri yetiştirecek saati yok. O zaman orada bir, bir denge güdülmesi lazım. Yani Türkiye'yi sadece sınava hazırlanan öğrencilere şöyle bakıyorsak, özel okullarda iki yüz bin kişi okuyor. İşte kurslara yüz bin kişi gidiyor, üç yüz bin kişi. Tamam, diğerleri nerede? Nerede diğerleri, nerede? Yok. Diğerleri yok. Peki bunun üzerine mi kurulur bir sınav sistemi? Hayır. En büyük eleştirim bu. Yoksa arkadaşlar dediğimiz gibi zor olmuş, kolay olmuş bir sıralamaya gireceksiniz. Mutluluğunuz elinizden alındı biliyoruz.
Ama ya gerçekten, gerçekten böyle sıkıntılar var. Çok da böyle sizi de şişirmek de istemiyorum. Çok da böyle sizi doldurmak da istemiyorum. Benim de rahatsız olduğum bir sürü şey var. Daha söylemek istediğim bir sürü şey var. Ama ne yazık ki arkadaşlar böyle. Tabii ki buradan kendimize de ders çıkaracağız arkadaşlar. Bakın şimdi biz konuları anlatıyoruz. Bakın konuları anlatıyoruz. Konuların mantığını anlatıyoruz. Sınava yakın soruları yerleştirmeye çalışıyoruz ama Ö S Y M her yıl başka, her yıl başka. Ya biz iki bin yirmi bir sınavını görmeden önce o soruları biz yazmayı biliyorduk. Ama yazıp yazıp kitaplarımıza koymuyorduk arkadaşlar. Bu yıl da yine aynı senaryolar var. Şimdi biz sizleri her senaryoya hazır hale getirmek demek artık gidip de böyle olimpiyat sorusu da sordukları oldu. Onları da mı yerleştirelim kitaplarımıza? Onları da mı yapalım? İşte burada aslında yayın evlerinde çıkamadığı noktalar var. İşte bizim de işin içinden çıkamadığımız noktalar. Tabii ki sınavda da neler var arkadaşlar? Biz anlatıyoruz konuları, anlatıyoruz. Sınav diyor ki aslında kardeşim diyor siz gidin derslerinizi dinleyin, dinleyin, dinleyin. Yorum yapma yeteneğinizi de iyice artırın diyor. Yani artık iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi birde gördüğümüz çok zor sorular var tamam. Ama orada yorum yapma yeteneğinizi de geliştirmeniz lazım diyor. İşte bunu da yapabilmeniz için bir yıl yeterli mi? Yani bence değil. Niye değil? Ya hep şunu söylüyorum. Bu sınavdan, bu sınavdan siz üniversite sınavına girdiğiniz zaman bir Türkçe öğretmeni kadar Türkçe, bir matematik öğretmeni kadar matematik, bir fizik öğretmeni kadar fizik, bir kimya öğretmeni kadar kimya, bir biyoloji öğretmeni kadar biyoloji, saymadığım branşlarda da yine aynı o kadar bilmeniz gerekiyor. Yani tüm dersler öğretmeni olmanız isteniliyor. Arkadaşlar yani böyle çok iyi sıralama yapıp böyle ta temelden beri çalışıp bu soruları çok rahat çözen öğrenciler de var. Matematiksel bakış açılarını çok farklı bir düzeye getirmişler var. Var arkadaşlar ama bir yılın içerisinde üniversite sınavına hazırlanıyorum senaryosunda işte bazı şeyler de zor oluyor. Aslında yaptığımız en büyük hata bu. Biraz da kendimizi de eleştirelim. Yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi üniversite çalışma sürecini on üç aya, on dört aya, on beş aya, beş aya, altı aya, yedi aya yaymamız. İşte şimdi bazı eleştiriler de geliyor. Yani bize de söyleyebiliyorsunuz. Hocam kitabınızda bunun benzeri var mı, yok mu, şu var mı? Arkadaşlar biz konu anlatım kitabının içerisine Ö S Y M'nin sorabileceğini düşündüğümüz tüm soruları koysak şöyle bir kitap olur. Şimdi burada işte siz konuları öğrendikten sonra birazcık kendinizi geliştirecek şeyler yapmanız gerekiyor. Yapıyorsunuz da. E, kaynakların en zor soru bankalarını çözdünüz, en zor denemeleri çözdünüz biliyorum. Bunları yaptığınızı biliyorum ama işte eksik olan yer sürecin uzun olup bütün konuları çok detayına kadar bilmeniz. Bütün konuları çok detayına kadar bildiğinizde de aslında tüm dersler öğretmeni oluyorsunuz. Bu süreçte çok kolay bir şey değil arkadaşlar. O yüzden Moralimizi bozmayacağız. Ben de kendime çıkarmam gereken dersleri çıkarıyorum. Yeni kitaplarımızı hazırlarken ona göre yapıyoruz. Ama biliyorum ki biz seviyeyi bir tık yukarı çıkarıp bu sefer iki bin yirmi üç gibi bir sınav yaptıklarında bu sefer de şöyle eleştiriyor. Hocam o kadar zor soruları çözdürdünüz, çözdürdünüz, çözdürdünüz. İşte o kadar çıkmadı. İşte dengesizlik burada. Kızdığımız yer burada. Yayın evleri neye göre hazırlık yapacak? İşte sizler neye göre sınav sorusu hazırlıyorsunuz? Biz neye göre ders anlatıyoruz? Biz sizin M E B kazanımlı şeydeki okullarındaki dersleri anlatsak sadece üniversite sınavına giren öğrencilerin birçoğu YouTube'dan hazırlanıyor şu anda. Diğer darmaduman olur sistem. O yüzden büyük dengesizlikler var. Bu dengesizlikleri aşmak için biz de elimizden geleni yapacağız. Kendime de çıkardığım dersler var. Bakın söylüyorum. Kendime de çıkardığım dersler var. Mesela biz e, zor bir ilk on iki soru denemesi çıkardık. Demek ki türev integrallerini de çıkaracağız. Onları da yapacağız. Yani zor soruların da olduğu senaryoya sizleri daha fazla hazırlamamız gerekiyor belki. Tabii ki bu yoğunluğun içerisinde bir sürü soru yazmak, şey yapmak çok kolay bir süreç değil. Bizim için de zor bir süreç. Ama arkadaşlar artık Ö S Y M diyor ki ben kolay da yaparım, zor da yaparım. Kafama göre takılırım. Sen kolaya da hazır ol, zora da hazır ol. Ben ona göre yaparım. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok da konuşulacak bir şey yok artık. Geldi geçti. Sıralama bizim için önemli olacak. Sıralamaları da tahminen işte aşağı yukarı şeylerimizi söyledik. Bakabilirsiniz, hesaplayabilirsiniz ama sıralamalar sınav sonuç belgeniz veya açıklandığında göreceğiz ve o zaman bakacağız arkadaşlar. Ve şu anda sinirlisiniz, hırslısınız biliyorum. Böyle bir beş gün, altı gün sonra bu hırsınız, siniriniz geçecek. Biraz daha sakinleşeceksiniz. Sınav sonuçlarınız geldiğinde belki de çok mutlu olacaksınız. Ulan on beş net yaparak istediğim bölümü kazandım belki diyeceksiniz. O yüzden kendinizi de çok fazla yıpratmayın. Bu süreç böyle arkadaşlar. Artık süreç böyle, yapacak bir şey yok. Umarım ee, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İyi ifade edebilmişimdir umarım kendimi. Ee, tercih süreçlerinde her süreçte yanınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Son güne kadar sizleri üniversitenize yollayana kadar yanınızda olmaya devam edeceğim. Ee, bir tık buruk olan arkadaşlarımız var, mutlu olan arkadaşlarımız var. Çok canımızı sıkmıyoruz. Önümüze bakacağız. Elinizden geleni yaptığınıza ben şahidim. Haydi bakalım, görüşmek üzere.